Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yerden sizlere sesleniyorum arkadaşlar. Bugün benim orijinalde video çekme günüm ama böyle çok böyle video çekesim yok ama video çekmem lazım. Planlarımı bozmak istemiyorum. Aynı zamanda böyle size son iki üç haftadır her gün her gün video yayınladığım için arşivimdeki videolar da azaldı. Ne çekeceğime karar veremiyorum vesaire vesaire derken telefonumu elime aldım. Ondan sonra böyle galerimde gezerken baktım. yüz seksen dört tane, tam tamına yüz seksen dört tane oradan buradan bulduğum, telefonuma kaydettiğim kısa videolar var. Sonra dedim ki şöyle bir şey yapalım. Bu yüz seksen dört videonun yüz seksen dört tanesini de izleyeyim. Yani beraber izleyelim. Bunu şöyle bir hesaplama yaptım. Bir saniye yapmıştım. yüz seksen dört video. Hepsi yaklaşık on yirmi saniye arası. O da yaklaşık ortalama olarak on beş saniye alıyorum. yüz seksen dört çarpı on beş eşittir iki bin yedi yüz altmış bölü altmış eşittir kırk altı. kırk altı dakika sadece videolar. Buradan yaklaşık olarak dört beş videonun böyle abuk subuk olduğunu, geyik olduğunu varsayarsam onları çıkarıyorum. Aradaki geyikleri ekliyorum vesaire vesaire. Bu kırk altı dakika yaklaşık bir altmış dakikaya falan denk geliyor. Dolayısıyla bir saatlik bir video çekme maratonu var karşımda. Neden böyle bir şey yapıyorum hiçbir fikrim yok ama eğlenceli olacağı benziyorum. Bu bir saatlik video çekme maratonuna telefonumun şarjı yeter mi bilmiyorum. Kameranın şarjı ve kameranın e, hafıza kartı yeter mi bilmiyorum. Ve Işılay'ın şarjı yeter mi onu da bilmiyorum. Tabii ki de bu altmış dakikalık videoyu altmış dakika olarak hötönöve diye sizin <laughs> önünüze koymayacağım. Bu çektiğim videoyu böleceğim arkadaşlar. Yaklaşık on dakika civarı olur her video diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir beş altı video bu seri böyle bu şekilde devam edecek. Telefonuma kaydettiğim videolar genelde böyle komik, eğlenceli videolar, kedi videoları, hayvan videoları çok fazla var. Çok nadiren böyle çok beğendiğim ve böyle duygusu olan videolar falan da olabilir arada. E, ayrıca videoya başlamadan önce son kez bir şey eklemek istiyorum ama lütfen lütfen son kez olsun bu ve benim suyum yok. Gene çok susayacağım çünkü çok konuştum. Neyse arkadaşlar, eklemek istediğim şey şu ki e, biliyorsunuz Ne Çektik isimli bir e, eğlence, bilgi, mizah, geyik, şeker hayvanlar, duygusal şeyler, anlamlı e, paylaşımlar vesaire böyle şeyleri yaptığımız böyle e, karman çorman bir Instagram hesabımız var. Orada şahane ve şahane videolar ve e, paylaşımlarda bulunuyorum. E, lütfen ve lütfen Ne Çektik Instagram kanalını takip edin, bana destek olun. Çünkü gerçekten de e, çok emek veriyorum, çok zaman harcıyorum o Instagram kanalı için. Ve şunu da söylemek istiyorum hemen. En ama en kısa zamanda, umuyorum ki birkaç hafta içerisinde Ne Çektik YouTube kanalını tekrar aktif hale getireceğim arkadaşlar. Size de bunun haberini tabii ki de vereceğim. Neyse ben her zamanki gibi konuş konuş konuş.
Ama bir su alayım çünkü susayacağım ben. Bekleyin. Alright then. Evet arkadaşlar, burası da benim çekim yaptığım alan zaten. Şöyle kamerayı şuraya koyup şöylemesine yapıyoruz. Eğlenceli oluyor. Başlıyoruz. Kulaklığı buraya koyunca ondan sonra laf ediyorsunuz bazılarınız. <laughs> Buraya koyacağım, Allah Allah, canım buraya koymak istiyor. Bana ne? <laughs> Rahatsız olan izlemesin. <laughs> Süpermiş ya, çok eğlenceli. Ben de benimle beraber böyle şeyler yapacak arkadaşlar istiyorum. Üç kişi. Dört kişi oldular. Ay yeter, sıkıldım, diğer videoya geçiyorum. Hı. <laughs> Ay çok bir şapşalsınız siz ya. <laughs> Bu nedir? Bu nasıl bir büyüdür? Ne yapıyorsun? Anlamadım. Çok değişik şeyler bunlar. Yok etti. Köpük. Ne yapıyor? Dinozor yapıyor. Köpükle dinozor yapıyor. <laughs> Ben de istiyorum. Kedi ya. Yerim sizi. <laughs> Hmm, bu Zack King.
Oh, we should get a photo.
Oh, that'd be cute. Hey, can we get a photo?
Çok ama çok beğeniyorum.
Yeah, sure.
Çok seviyorum bu adamın videolarını gerçekten.
All right, here we go, and oh, looks like you guys are in the wrong spot. Oh, okay, we'll switch. Wait, babe, why am I in this? Switch me.
<laughs> Çok iyi ya. Wow. <laughs> Ay çok iyi yapmışlar ya gerçekten de. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Eliyorsun, cevap neymiş? üç yüz. Ben
Şahane eğitim sistemi arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Ay oyuncağını da almış, o da yemek yesin diye ya. Yerim ben seni. Şopşik. Kara kedi. Kara kediler candır. <laughs> Wow, iyi kurtardı. <laughs> Bu videonun olayı aslında çok e, güzel ve çok e, komik arkadaşlar. Bu e, kadının torunları, yani havaalanından uçaktan inen kadının torunları e, koronadan dolayı dinozor kostümü giymişler. <laughs> Yaşlı kadın da aynı o şekilde dinozor kostümüyle çıkıyor. Çok tatlı ya. <laughs> Ya çok şeker. Ben bunu anneme babama yolladım. Dedim ki herhalde bir daha dedim kavuştuğumuzda dedim bu şekilde olacağız. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Hey.
Burada geçiş şahane. Gerçekten de yakalamak çok zor. Yani neredeyse imkansız geçişi. Zırhına güvenen kaplumbağa timsah. <laughs> Bunlar ne? Balon gibi. Değişik bir şey. Bu kulağım yoruldu, bu kulağımı alıyorum şimdi. <laughs> Ay sizi yerim ben. Ay çok tatlılar. Ay bir tane daha kedi. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Ben niye böyle hiç yapamıyorum? Yani ben böyle yapabilme gibi bir olayım yok yani. Ben niye böyle yapamıyorum? Ben de böyle kesmek istiyorum avokadoyu. Erkek arkadaşım bana bir hediye almış. Bir lavaş battaniyesi. <laughs> Tavuk butu lavaş battaniye. <laughs> Ben de istiyorum. Lütfen bana da alın böyle bir şey. <laughs> Yani nereden bulabilirim bunu? Lavaş battaniye.
Ten, nine,
Gene kedili. Söyledim size bir sürü kedili videom var diye.
six, five, four, three, two, one, zero.
Son ya. Artist misin sen ya?